Hafta sonunu fırsat bilen vatandaşlar hayvan pazarlarında hareketlilik oluşturdu.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurbanlıklar ise hayvan pazarlarında yerlerini aldı. Vatandaşların talebi var ama pazarlarda alım satım işlemi gerçekleşmiyor.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla vatandaşlar kurbanlık almak için canlı hayvan pazarlarında yoğun ilgi gösterdi.
Yayla malı aç, aç ağzı. Piyasada şu anda iyi diş dediğimiz bizim yöresel olarak konuştuğumuz yirmi beş ile yirmi yedi arasında değişiyor. Kalitesine göre malın, erkek mal. Dişi mal da yirmi iki ile yirmi dört arasında fiyatlar değişiyor. Sığır da yirmi yirmi üç arası. Kalitesine göre mallar değişiyor ama alışveriş yok şu anda. Bu pazar ya, millet biraz şey, bir geliyor geziyor, çocuğunu, torununu neyse oğlunu alıp gezdiriyor bir. Mallara bakıyor. Ondan sonra dönüp gidiyor, iş yok yani. Tabii daha biraz da zaman var. Bizim eskiden şu on beş yirmi gün bir ay önce alırlardı, evlerde beslerlerdi, çocuklar gezdirirdi. E şimdi üç gün beş gün kala alıp gidiyor. Buraya koyuyor, boyalıyor.
Büyükbaş ve küçükbaş hayvanların bulunduğu canlı hayvan pazarlarında geçtiğimiz haftalara göre bu hafta daha yoğun geçti.
Daha yeni geldik. Fiyatlara da bakmadık. Öyle bir göz gezdiriyor. Şimdiden kendimizi ayarlayacağız.
yüz kırk kilo bu. Ha.